Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan T V ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların yüzde doksanının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. Çin, Doğu Türkistan'da kooperatif sistemini yeniden canlandırdı. Çin'in organ yayını Xinjiang gazetesinin yirmi üç Ekim haberine göre Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililer yoksulluğu azaltma ve işe yerleştirme bahanesiyle bin dokuz yüz altmışlarda Çin genelinde gerçekleştirilen ve Doğu Türkistan'da da büyük yıkımlara yol açan kooperatif sistemini yeniden canlandırarak tüm insanların hususi geçim kaynaklarını tam olarak kontrol etmeye başladıkları öne sürülüyor. Haberde Kaşgar'da yolsuzluğu azaltma ve işe yerleştirme adında birçok fabrikanın kurulduğu, insanları köle eden sözde istihdamın arttığı ve kişi başı gelirin iyileştirildiği, Çin Komünist Partisi'nin rehberliğinde kooperatif sisteminin yeniden kurulmasıyla halkın geleceği güvence altına alındığı yalanı vurgulanıyor. Xinjiang gazetesinin haberinde Kaşgar şehrine bağlı Pahtekli semti Soğuluk köyünden Gülbehrem Metseydi isimli kadının evdeki büyükbaş küçükbaş hayvanlarımızı profesyonel yetiştirici ve dayanışma kooperatifinin vekaleten bakmasına teslim ettik. Küçük bir tarlamda elden çıktı. Daha anaokul yaşına gelmemiş çocuklarımız için kooperatif tarafından özel eğitmenler tayin edileceğini söyledi şeklindeki yorumu Çin Komünist Partisi'nin yoksulluğu azaltma ve işe yerleştirme adına kurduğu fabrikaların vekaleten çocuk bakım merkezleri ve yaşlılar için sözde huzur evi tesislerinin olduğunu gözler önüne seriyorken, bu sistemle hem fabrikalarda köle gibi çalıştırılacak Uygur Türklerinin bakmak yükümlülüğü taşımadan güvenle iş yapması sağlanırken, diğer yandan halkın elindeki mal varlıklarının talan edildiği anlaşılıyor. Bilgilere göre Kaşgar Kuzey Endüstri Parkı'nda kırk altı işletme bulunuyor ve şehrin her yerinden yirmi iki bin kişinin burada sözde istihdam bahanesiyle köleleştirildiği, bunun dışında Kaşgar'da İstikbal Profesyonel Yetiştirici ve Dayanışma Kooperatifi ve Kalptaş Profesyonel Yetiştirici ve Dayanışma Kooperatifleri ismiyle kurulan on üç adet tesis bulunduğu ve bu kooperatiflere şehir genelindeki dört bin dokuz yüzden fazla haneden otuz bir bin toynaklı koyuna zorla üç yıllık güven adı altında el konulduğu, Kaşgar'da yüz kırk bir adet sözde çocuk bakım merkezleri ve doksan dört adet yaşlı bakım tesislerinin olduğu öğrenildi.
Çin Komünist Partisi'nin şu anda geçen asrın ortasında Doğu Türkistanlı halkın açlıktan ölmesine neden olan kokuşmuş kooperatif sisteminin ilk aşamasını uygulamakta olduğu düşünülüyor. Çin'in kooperatife pay koşma yalanıyla halkın mal varlıklarını elinden almaya başladığı vekaleten çocuk bakım merkezleriyle Uygur çocuklarını ebeveynlerinden ayrı tutarak Çinli eğitmenler tarafından aile terbiyesinden, dini ve milli kimliğinden, kültür medeniyetinden koparılıp Çinlileştiriliyor. Çin Komünist Partisi arazi dönüşümü adı altında Uygur topraklarına el koydu. Çin'in organ yayını Xinjiang gazetesinin yirmi sekiz Ekim haberine göre Çin Komünist Partisi sözde arazi dönüşümü adı altında Doğu Türkistan halkının büyük miktarlarda tarım arazisine el koyduğu bildirildi. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Tarım ve Ormancılık Departmanı tarafından yapılan açıklamaya göre bu yılın Eylül ayı sonu itibariyle hanelere ihale edilen altmış altı bin altı yüz altmış altı hektardan fazla tarım arazisini zorla elde ettiği ve bu sayının geçen yıl rakamlarına göre yüz bin altı yüz altmış altı hektarlık bir artışla sözde arazi dönüşümü kapsamına alındığı ileri sürülüyor. Bilgilere göre Çinli yetkililerin Kaşgar vilayetine bağlı Maralbişi nahiyesindeki çiftçilerin sözde arazi dönüşümü bahanesiyle bin altı yüz yirmi altı hektarlık tarım arazisine çöktüğü, bir anda işsiz kalan nahiye nüfusundan otuz bin kişinin sözde istihdam denilerek Çin illerine götürülüp köleleştirildiği öğrenildi. Şu anda Doğu Türkistan'daki toplam profesyonel yetiştiricilik ve bakmacılık kooperatiflerinin sayısı yirmi altı bin dört yüze, mevcut kooperatif personellerinin sayısı ise dört yüz elli altı bine ulaştığı belirtiliyor. Gözlemciler Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki sözde arazi dönüşümü planını bölge genelinde yaygınlaştırarak tüm sözleşmeli arazileri kooperatif bünyesine katmayı hedeflediğini kaydetti. Doğu Türkistan'daki salgın şüphe ve endişe uyandırıyor. yirmi beş Ekim'de Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Bilgi Ofisi Kaşgar'daki salgınla ilgili bir basın toplantısı düzenleyerek yirmi beş Ekim gece yarısı bir otuzdan itibaren Kaşgar'da yüz otuz yedi yeni vaka görüldüğünü açıkladı. Yerel Salgın Önleme ve Kontrol Merkezi'nin aktardığına göre Kaşgar vilayetine bağlı Konuşehir ilçesinde daha önce teşhis konulmamış bir enfeksiyonun tespit edildiğini ve enfekte kişinin temasının araştırıldığında yirmi beş Ekim itibariyle yüz otuz yedi kişinin test sonucu pozitif çıktığı ve bu kişilerin tümü enfekte kişinin ebeveynlerinin zorla çalıştırıldığı fabrika ile bağlantılı olduğu ileri sürülüyor. Çin Merkezi Halk Radyo İstasyonu'nun Uygurca haberine göre yirmi üç Ekim Kaşgar'da Çin virüsü için test çalışmaları başlatıldığı ve şu anda üç yüz binden fazla kişinin inceleme altında olduğu belirtiliyor. Virüs haberi ortaya yayıldıktan sonra Çinli yetkililerin Kaşgar vilayetindeki bazı bölgeye giriş çıkışları kapattığı ve tüm uçuşların iptal edildiği, yirmi üç Ekim'den itibaren sokağa çıkma yasağı uygulanacağı duyurulurken, kırsal kesimlerde ise bölgeler arası geçişinde kapatıldığına dair bilgiler sızmaya başladı.
Çin sosyal medyasından alınan bilgilere göre Kaşgar'ın Yarkent ilçesindeki bir köyde evde tutulanların yiyecek ve içecek bir şeyleri var mı diye köy sekreterine soru soran kişilerin isyan etti bahanesiyle karakola götürülmeye çalışıldığı gösteriliyor. Gözlemciler Çin'in virüs bahanesiyle Doğu Türkistan'ın bazı kesimlerini özellikle de Kaşgar'ı kapatmasının endişe verici olmasının dışında şüphe uyandırıcı olduğunu, oysa Çin'in daha bir ay kadar önce salgını tamamen kontrol altına aldığını dünyaya açıkladığını, dışarıdan tamamen izole edilerek yönetilen Doğu Türkistan'da hele ki Kaşgar gibi sınır bölgelerde çok sayıda enfekte insanın aniden ortaya çıkması, akıllara Hindistan-Çin sınır çatışmalarının tırmanmasıyla ilgili bölgede askeri güçlerin yoğunlaştırılmaya çalışıldığı şüphesini getirdiğini kaydetti. A B D'li senatörler Çin'in Uygur politikasının soykırım olarak tanımlanmasını istedi. A B D'li senatörler Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da Uygur Türkleri ve diğer Müslüman topluluklara yönelik işlediği insan hakları ihlallerinin soykırım olarak tanımlanmasına dair senatoya bir tasarı daha sundu. Senato Dışişleri Komitesi Başkanı Jim Risch, Texas Eyaleti Senatörü John Cornyn, Florida Eyaleti Senatörü Marco Rubio ve New Jersey Eyaleti Senatörü Robert Menendez'in imzasının bulunduğu tasarıda Çin yönetiminin soykırım yapmaktan sorumlu tutulması talep ediliyor. Konuya ilişkin yapılan ortak açıklamada bu tasarı Çin'e Birleşmiş Milletler soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılması sözleşmesi kapsamında sorumlu tutmak, bu suistimalları durdurmak için uluslararası tepki başlatmak ve koordine etmek amacıyla hazırlanmıştır ifadelerine yer verildi. Tasarıya dair konuşan Senatör Jim Risch, Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da zorla kısırlaştırma, kürtaj ve diğer uygulamaları sistematik olarak kullanması gerçekten iğrenç. Uygurları ve diğer Müslüman toplulukları hedef alan bu eylemler soykırım teşkil ediyor. Bu tasarıda meslektaşlarımın yanında yer almaktan gurur duyuyorum. A B D ve diğer tüm ülkeler Doğu Türkistan'da olup bitenlere dikkati çekmeye devam etmelidir dedi. A B D'nin Uygurları savunması hakkında dün gerçekleştirdiğimiz özel sohbet programında konuyla ilgili uzmanlara ne düşündüğünü sorduk. Çok önemli konuğumuz Hacettepe Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyesi, strateji uzmanı aynı zamanda. Ee, hocamız Doçent Doktor Erkin Ekrem hocamız stüdyomuzda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz hocam. Vaktinizi bizim için ayırdınız. Ee, peki hocam <clears throat> şimdi aslında geçen haftanın haberi bu. Ee, Kanada hükümetinin Uygur Türklerine yapılan soykırımı e, gerçekten soykırım olarak tanıması Kanada parlamentosunda da e, bu senatörlerin imzasıyla tanındı. Şimdi yakında e, Evet, e, yakında tarih olarak yirmi sekiz yirmi altı e, Ekim, daha yeni oldu bu hafta. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika e, Meclisi'ne işte Florida Ştatı e, senatörü var. E, Texas ştatından, ondan sonra New Jersey e, eyaletinden Men, e, Menendezler, Marco Rubio da var. E, bu senatörler e, soykırım, Doğu Türkistan'da yapılan bir soykırımdır, iğrenç bir olaydır diye e, meclise bir yasa tasarısı sundu bu soykırımın bin dokuz yüz kırk sekizlerdeki o anlaşmaya göre e, cezalandırılması, hani soykırım yap. Şimdi bu e, Kanada'nın e, Doğu Türkistan'daki e, Çin'in vahşetini soykırım olarak tanıması, ondan sonra A B D'de bunun e, gündeme gelmesi, e, Doğu Türkistan davasına nasıl katkısı olacak? Bir de bu e, soykırım olarak, olarak tanıması ülkelerin, Batı ülkelerinin ne anlama geliyor? Çin'in buna tepkisi ne olacak? Gerçi Çin e, tepki gösterdi. Çok Kanada'yı mesela Kanada'yı eleştirdi Çin. E, geçenlerde e, küstahça açıklamaları oldu. E, bununla ilgili ne, ne düşünüyorsunuz hocam?
Evet, bu ülkelere, bu ülkelerine e, aferin dememiz lazım. Bir de Kanada e, bu Dış İlişkiler e, İnsan Hakları Komisyonu'nun e, ortaya e, koyduğu ve kabul edilmiş olan bu karar e, herhalde şu anda mecliste bulunan dört parti tarafından da kabul edilmektedir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Eğer de e, bu tüm parti kabul ettiği takdirde bu hükümet için bir e, e, uygulaması gereken bir yasana dönüşebilir.
Hı hı.
Ama bu e, şu anda a, meclisin altı grubundan buna tanımlaması ve geçirmesi zaten bir karar verilmesi zaten bir başarıdır.
Hı. Hı. Hı hı.
E, demin sizin dediğiniz o e, senatoların ortaya koyduğu ve bir de senatoların Dışişleri Bakanı Pompeo'ya yazdığı bir e, mektup da var. Yani siz de bunu ifade edin. Yani Doğu Türkistan'da yaşanan soykırımı siz de ifade edin şeklinde.
Hı hı.
Aslında e, bu Batılılar niye bunu yapıyor meselesine gelirsek, birincisi bu kendi e, siyasi ve ictimai e, değerlerini savunmaya çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü soykırım insanlığının e, en büyük bir suç e, saymaktadır. Yani bir insan toplumu diğer insan toplumuna karşı bir medeniyetsiz bir davranış olarak bakmaktadır.
Hı hı.
Yani daha önce yaşanmıştır, doğrudur. Ama bundan sonra yaşanmasın diye ve Uygurlardan sonra da bir toplumda da bu soykırımın yaşanmasın diye e, kendi e, değerlemeye çalışıyor.
Hı hı. Hı.
İkincisi de bunların da vicdanına bağlı bir şeydir.
Hı hı.
Yani bu vicdanlık bir davranış olarak görmemiz lazım.
Hı hı.
Fakat soykırımı kabul etmek için biliyorsunuz bir bağımsız mahkemeden çıkan bir karar olması lazım.
Hı hı.
Bu en önemli bir şeydir. Bugün e, iki ay oldu London'da kurulmuş olan, yani Londra'da kurulmuş olan bir bağımsız Uygur mahkemesi var. Bunun başındaki e, kişi, yani bu grubu tertip eden kişi daha önce Milosevic'i soykırım yaptı diye sorgulayan e, şahıstı, yani Jeffrey Nice.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunlar bir iki sene çalışacak.
Hı hı.
İkinci, ikincisi bilimsel olarak da bunu ispat etmek.
Hı.
Yani bu e, demin sizin bahsettiğiniz kırk sekiz, bin dokuz yüz kırk sekizde soykırıma karşı ve durdurma yasası var.
Hı hı.
Uluslararası e, hukuk olarak tam e, bilinmekte.
Hı hı.
Bunda e, suç e, şey e, soykırımı beş maddeyle tanımlamaktadır.
Hı hı.
Bu beş maddesi, e, beş maddenin tanımlaması her cümlesi Türkistan'da yaşanan Uygurların başına gelen ile hepsi uyuyor.
Hı hı.
E, geçen sene Nisan ayında Uygur Araştırma Enstitüsü tarafından yayınlanan bir rapor var.
Hı.
Doğu Türkistan'da soykırım.
Evet.
O tarihlerde dünyada henüz e, Uygurlar e, soykırım yaşanıyor diye söylemiyor.
Evet.
E, sadece kültürel e, soykırım diyor. Hatta Adrian Zenz Doğu Türkistan'da Uygurlarda e, yaşandığı bu soykırımını bildiği halde nüfus soykırımı diye ifade ediyor.
Hı.
E, ama bilimsel olarak Uygur Araştırma Enstitüsü geçen yılın Nisan ayında zaten bunu tespit edip ispat edildi. Ee, diğer bir yönü de var. Demin sizin de söylediğiniz o parlamentolar ve milletvekiller siyasi e, sahada bir karar alınması.
Hı hı. Hı.
Bu üçü birleştiği zaman da ancak e, bir soykırım yaşam tanımlayabilir.
Hı.
Soykırımı tamamlamak için şu anda Doğu Türkistan'daki uygulaması zaten bir soykırım. Bunu demin bahsettim.
Hı.
İleride e, bu mahkemeden çıkan karara da bakacağız. Bilimsel olarak bu zaten tespit edildi.
Evet.
Siyasi bakımında da bunun kararı alınmaktadır.
Hı hı.
Amerika, Kanada'dan sonra diğer Batı ülkelerde de bunu yapabilir.
Hı hı.
E, ve e, bu e, Bunlar e, fiilen, yani uygulamasının bir soykırım olduğunu tespit etti. Fakat bir tane bir eksik var. O da niyet. Yani bir ülkenin böyle bir niyeti var mı yok mu o devlet?
Hı.
Yani bir toplumu yok etmek e, adında bunlara soykırım yapmak. Niyeti var mı? Niyeti kimse söylemez biliyorsun.
Yani.
O zaman buna da bir araştırma, e, bilimsel araştırma, yani akademik araştırmayla ispat edeceksin. Diğer yandan bu mahkeme, yani hukuk sahasında bunu e, delillerle sunman gerekiyor.
Hı hı.
Eğer de bu Çin e, hükümetinin de bu niyeti olduğuna göre o zaman soykırım e, tanımlanmış olacak.
Hı hı.
Soykırım tanımladığı zaman neler gelir? Tabii ki e, uluslararası bir e, cezalandırma mahkeme kurulacak. E, bu biliyorsunuz, bu uluslararası e, bir mahkeme var.
Hı hı.
O şeyde, e, Den Haag'da. Bunun e, tabii Çin kırk sekizde e, ki bu demin bahsettiğimiz yasağını ederken dokuzuncu maddede bir e, kendi görüşümü saklarım diye bir not düşüyor.
Hı hı.
dokuzuncu madde ne dediğin zaman da, yani e, mahkeme ya, e, açıldığı zaman da suç işleyen o devletin adamlarını mahkemeye çağırmasına bağlı olan bir maddedir.
Hı hı.
Çin bu maddeni, yani sanki ileride böyle bir şey olacağını o zamanlarda tahmin etmiş olabilir. bin dokuz yüz seksenlerde imza atmıştı.
Hı hı.
Ee, ve mahkemeye gelmeme, gelmemek için o dokuzuncu maddede bir kendi görüşünü sak-, saklı tutuyorum şeklinde not düşüyor. O zaman Çin hükümetinin veya Çin hükümetinin başındaki adamları mahkemeye getirmek zor oluyor. Bununla birlikte yine bir tazminat meselesi var. Yani bunca yıl soykırım yapmışsın, onun tazminatı olacak. Örneğin nüfusu azaltmışsın, buna ödemeler olacak. Örneğin onların kültürel özellikleri, örneğin yaşam, örneğin bina, örneğin mahalle, örneğin eski antik şeyler, evler, bunları yıkmışsın. Ona da yenisi yapılması için yani bir tazminat ödemesi gerekiyor. Eğer de mahkemeden e, ceza e, şey kararı çıkarsa tabii ki bunları cezalandıracak. Yani hapiste cezalandıracak ama bu pek kolay gibi gözükmüyor.
Hı.
Bugün Çin Birleşmiş Milletler olsun ve bugünkü uluslararası ortamda olsun güçlü bir devlet.
Hı hı.
Ama önemli olan bir şey var. Çin hükümeti veya Çin devleti bundan sonra soykırım yapan bir ülke olarak bir damga vuracak.
Hı hı. Hı
Biliyorsunuz damga dediği zaman da onu e, e, temizlemek zor demek.
Hı hı.
Yani temiz olarak yıkayamazsın. Ve uluslararası ortamda senin imajın, senin bu e, şey e, itibarın hepsi zedelenecek.
Hı. Evet.
Uluslararası ortamda sen bir iş yaparken herkese seni soykırım yapan, insandan insana karşı e, insanlık suçu işleyen bir devlet olarak bakacak.
Hı hı.
Ha, hepsi bakmayabilir ama çoğu böyle bakacak.
Evet.
Bu da Çinliler üzerinde de yansıyacak.
Hı hı.
Ve diğer yandan Uygurların ya da Doğu Türkistanlıların Çin'le karşı yaptığı mücadeleler de haklı olduğunu e, ortaya.
Hı hı.
Şimdi eğer de yine Doğu Türkistanlıların bu zulümlerden kurtaramadığını e, gören Batılılar belki yine bir aşamaya gidecek. Bu da e, Doğu Türkistan'ı uluslararası güç ya da Birleşmiş Milletler ya da başka bir şekilde himaye altına almaktır.
Hı hı.
Yani Çin'in zulümünü durdurmak için Doğu Türkistan'ı e, ayrıca bir himaye altına almak.
Hı.
Bu da e, e, Dünya Uygur Kurultayı'nın e, strateji planının ikinci aşamasındaki son planıdır.
Hı.
E, bu nedenle e, Amerika'da çıkan Uygur İnsan Hakları e, yasası olsun, şu anda e, e, meclise gelmiş ve e, Avam Palatası tarafından kabul etmiş, Senato'dan kabul etmek üzere beklemekte olan yeni bir yasa var. Bu da yirmi birinci yüzyıl e, köleliğe karşı alınmış olan bir karardır.
Hı hı.
Bu da e, çıkma ihtimali var.
Heh. Evet.
Bir de o soykırımdan bahsettik. E, gerek Batı ülkelerinin parlamentosunda olsun, gerekse meclis olsun.
Hı hı. Bir de hocam hı.
E, bunlardan çıkacak. Bir de yeni bir e, çabamız var.
Heh.
Yani Doğu,
Evet hocam.
yeni bir çaba ise Doğu Türkistan'ın bir sömürge bölgesi olduğunu e, tespit etmek.
Heh. Hı.
Şimdi söylediğim bu aşamaları hepsini topladığım zaman da doğal olarak Doğu Türkistan'ı himaye altına alma e, noktasına gelecek.
Hı. Hı.
O zaman üçüncü strateji aşamaya geçecek.
Hı hı.
O zaman bağımsız yolu açılacak.
Hı. En son hocam e, Marco Rubio'nun e, Çin hani Doğu Türkistan'la ilgili e, Doğu Türkistan'daki toplama kamplarıyla doğrudan bağlantısı olan bazı şirketleri kara listeye alınan, yani bazı Çinli şirketleri Amerika piyasasından, Amerika sermaye piyasasından çıkarmaya yönelik olan ve onları cezalandırmaya yönelik olan bir tane daha e, yasa tasarısı var değil mi hocam? Şunu onunla beraber
Var, var.
Var. Bu, bunun yanında yine bir Magnitsky diye bir yasa da var.
Hı hı.
Yani bu zulüm yapan hükümetleri cezalandırma.
Hı.
Bu Amerika'da oldu ama diğer Batı ülkelerde de kabul edildiği zaman o zaman Çin'in bu zulüm yapan şahıslar bu devletlerde giriş yapması çok zor olacak.
Hı hı. Hı.
Hepsi yapıyor. Yani bundan sonra Çin'in dünyada, Çinlilerin dünyada gezmesi de, de biraz zor olacak.
Evet.
Bugüne kadar bu e, Çin-Amerika arasındaki ticari savaşıyla birlikte e, yüz otuz yedi e, anlaşma askıya alınmış.
Hı hı. Hı.
Ve e, bu iki ülke birbirine karşı e, medya sahasından ekonomi ve e, o e, teknoloji sahasına kadar ticaretten yine bu e, siyasi, ekonomi, ticaret ve savunma alanındaki bu görüşmeler, diyalog görüşmeler hepsi askıya alındı.
Hı hı. Hı.
Yani neredeyse Soğuk Savaş dönemindeki Sovyetler ve Amerika arasındaki bir ilişkiye dönüşüyor.
Hı. Hı.
Ee, onun için e, bundan sonra Amerika yine Çin'e karşı bu baskıları devam ettirecek.
Hı.
Çin ve Amerika arasında bu çatışma, e, yani birçok insanların dediği gibi yani bu e, ticaret ya da şu bu değil. Aslında yapısal bir çatışma.
Hı hı.
Yani iki ülke birbirine benzemiyor her yönüyle.
Hı.
Ondan sonra yeni yükselen güç mevcut güce meydan okuma.
Hı hı.
Mevcut gücün oluşturduğu uluslararası ekonomi ve siyasal sistemini, düzenini e, bozmak ve kendi düzenini, kendi sistemini koymanın savaşıdır.
Hı. Hı hı. Hı.
Hem de Batı değeriyle Çin değerinin arasındaki savaştır. O nedenle bu, bu tür savaş yapısal bir çatışma olduğu için bu uzun e, bir süre devam edecek. Yani kısa bir dönemin içinde bitmez. Eğer de bittiyse de geçici bir bitmedir.
Hı.
Dolayısıyla bundan sonraki Çin-Amerika ilişkisi bir çıkışlı bir inişli bu e, çizgiye e, takip edecek.
Hı.
Ve bu takip etme sürecinde sizin bahsettiğiniz o birçok alanlarda ilişkilerin e, baskı alınma meseleleri de gittikçe çoğalacak.
Hı. Hı. Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz hocam. Ee, böyle Çin'in attığı adımları, uluslararası adımları olsun, Doğu Türkistan'daki e, durumlar e, çerçevesinde e, bizler için önemli bilgilerinizi e, veriyorsunuz. E, bizim için çok önemliydi Doğu Türkistan davasını uluslararası konu e, topluma anlatma açısından, Türkiye'deki e, kamuoyunu anlatmamız açısından e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Allah razı olsun hocam.
Allah sizlerden de razı e, olsun. E, beni de ekrana davet ettiğiniz için de teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sizin için kolay gelsin.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Çin neden bir buçuk milyon Uygur çocuğa bedava yemek veriyor? Uygur Türkleri için hiçbir iyilik düşünmeyen Çin Komünist Hükümeti tarafından iki bin on iki yılından bu yana Doğu Türkistan'ın kırsal kesimlerindeki ilk ve ortaokul çocukları için sözde ücretsiz yemek programı uygulanıyor. Gelinen son noktada ise uygulamanın genişletilerek bir virgül elli dört milyon çocuğa baht yemeği adı altında ücretsiz yemek verilmekte olduğu ortaya çıktı. Çin'in organ yayını Xinjiang gazetesine göre program şu anda Doğu Türkistan genelinde kırsaldaki tüm okullarda uygulanıyor ve Kaşgar'ın Peyzavat ilçesinde bulunan bir nolu Cambaz İlköğretim Okulu'nda bin yedi yüz öğrenciye bu tür yemek verildiği öne sürülüyor. Çin hükümeti sözde baht yemeği programıyla yoksul öğrencilerin beslenme sorununu çözdüğünü iddia ediyor. Fakat yurt dışındaki Uygur Türklerinin görüşüne göre Çinli yetkililerin bedava yemek uygulaması ebeveynleri Çin işletmelerinde köle olarak zorla çalıştırılan ve hapishanelerde alıkonulan Uygur Türk'ü çocukları ev ortamından uzaklaştırmak ve dengesiz beslenmesi sonucu meydana gelebilecek sorunların önünü kesmek için yapılıyor. Ayrıca Müslüman çocuklara Çin geleneğine göre helal olmayan yemeklerin verilmesi de söz konusu. Xinjiang gazetesinde Çin işgal hükümeti son beş yıldır baht yemeği programı için her yıl bir milyar yuan bütçe ayırdığı yer alıyor. Avrupa Birliği'nin ceza kampıyla bağlantısı bulunan Çin ürünlerini kullanması tartışma konusu oldu. Avrupa Parlamentosu'nun Doğu Türkistan'daki toplama kamplarıyla doğrudan bağlantısı bulunan Çinli bir teknoloji şirketinin ürünlerini kullanması uluslararası toplumda büyük tartışma konusu oldu. Deutsche Welle haberine göre Avrupa Birliği Çin virüsüyle mücadele kapsamında Çin'in Haikang Teknoloji Şirketi tarafından üretilen ısı algılayıcı kameraları kullandığı öğrenildi. Çin malı kameraların Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Komisyonu binalarına yerleştirildiği ve bu binalara girenlerin vücut ısısının kontrolünde kullanılmakta olduğu belirtiliyor. A B D hükümeti Haikang'ın ürünlerine Doğu Türkistan'daki soykırıma karıştığı gerekçesiyle geçen yıl yasaklamıştı. Söz konusu şirkete ait ürünlerin Avrupa Birliği tarafından kullanılması, Çin'in insan hakları sicilini sert bir şekilde eleştiren A B D politikasına aykırı olduğu, oysa Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Haziran ayında insan hakları ve temel özgürlükler konusunda Çin'e taviz vermeyeceğini söylediği vurgulanıyor. Haberde ayrıca Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel'in geçen ay gerçekleştirilen bir Birleşmiş Milletler Konferansı'nda insan haklarına saygı göstermeye teşvik etmekten vazgeçmeyeceğiz açıklamasını yaparak buna Uygurlar gibi mazlum halkın da dahil olduğunu söylediğine dikkat çekiliyor. Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.